İnnallâhe muhakkak Allah la yağfiru en yüşreke bihi. Allah kendisine şirki affetmez. Allah'ın mülkünde Allah'a ortak koşmayacaksın. Ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Allah bu şirkin dışındakilerin dilediğini affeder. Ve men yüşrik billah, kim Allah'a ortak koşar, şirk koşarsa fakat iftira ismen azime, Allah büyük bir iftira etmiştir. Velev ennehum izzaleme enfusehum, bu konuyla alakalı mühim bir ayet var. Nisa suresinde o da. Velev ennehum izzaleme enfusehum. Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin ümmetin günahkar halleriyle senin huzuruna gelirler. Cauke festağfirullah, Allah'tan af isterler. Biz mesela Resulullah'ın sağlığında yanına gittik. Şimdi sağlığında yanına gitme imkanımız yok. Şu anda vefat etti ahirette. Sağlığında gidenler veya şimdi gittik. Esselamu aleyke ya Resulallah. Allah'ım beni affet ya Rabbi. Habibinin huzurundayım. Festağfirullah. Onlar Allah'tan af isterlerse. Vestağfere lehumur Resul. Habibim sen de yani Resulüm olarak benden ümmetin hakkında af istersen levecedullah tevvâber rahim. Allah'ı son derece affedici. Levecedu bulurlar. Allah'ı tevvâber rahim. Son derece affeden, bağışlayan olarak bulurlar. Şimdi mesela Vahhabilik, Selefilik diye akımlar var. Diyor ki peygamber öldü gitti. Peygamber öldü gitti diyorsun da ve la tekulu limen yuqtul fi sebilillah, Allah yolunda ölenler ölü değil diyor Kur'an. Bel ahyan inde rabbihim yurzakun, bilakis Allah katında onlar rızıklanıyorlar diyor. Yani bir şehit ölmezken peygambere öldü gitti nasıl dersin ya? Nasıl? Kur'an-ı Kerim burada açıkça söylüyor. Habibim onlar senin huzuruna maddi olarak da olur, manevi olarak da olur. Fark etmez. Burada çünkü net. Velev ennehum izzaleme enfusehum. Günahkar halleriyle cauke. Çünkü menzareni ba'de memat kehenne mezarı fi hayati diyor. Vefatından sonra ziyaret eden sağlığında ziyaret etmiş gibidir. Kim Habibim senin huzuruna gelir? Orada estağfurullah, Allah'ım beni affet. Mevla'dan istiyoruz, ey Muhammed beni affet. Kimse demez ki bunu zaten. Yani siz diyor peygamberden istiyorsunuz diyor. Ya git ya. Yani sanki onun kafası çalışıyor, biz anlamadık bu ehli sünnet işlerini. Kimse gidip Eyüp Sultan'dan ya Eyüp bana bir şey ver. Kimse gidip Hüdayi Hazretlerinden ya Hüdayi bana ver. Kimse gidip de bir Allah dostunun kabrinden ey Ahmet Mehmet Hasan Hüseyin bana ver demez ya. Eğer zerre kadar imanı varsa ne der? Allah'ım senin dostlarının huzurundayım. Bunların bereketine bizi affeyle. Ya Rabbi Habibinin huzurundayım. Ya Rabbim beni affeyle ya Rabbim. Bunların yolundan bizi ayırma vesaire. İnsan bunu diyor da. Yani ayet-i kerimede ne geçiyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sadece Allah'tan yardım isteyin. Devamını okusana. İhdinas sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola hidayet et. Diyor ki sadece Allah diyor. Ama devamı ihdinas sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola hidayet et. Ne o? Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Peygamberlerin, sıddıkların şeyi. Direkt sana kulluk. Bak peygamberin yolu diyor. Sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolu. Gayril mağdubi aleyhim. Gazap ettiğin Yahudiler veleddalin, sapıtmış olan Hristiyanların yolu değil.
İyyâke na'budu ve iyyâke orayı okuyor. Devamını okusana. Devamında peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, velilerin yolu var. Onların yoluna demek ki gitmek, onlara tapınmak değildir ki. Elham-ı Şerif'te adam orayı okuyor. Devamını. Ondan sonra Selefilik, Vahhabilik diye İngilizlerden paravan şirket tutturmuşlar. وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Allah bizi ehli sünnetten ayırmasın. Dini bin İslamiye'nin aslı vardır. Bunu bozmaya çalışıyor. Resulullah Efendimiz bunu haber etmiş. Böyle şeyler olur mu? Olur mu denmez. Bir tıpta bile doğru teşhis vardır. Bir sürü yanlış tespitler vardır. Niye yanlış tespit var takılmayacaksın. Mimarlıkta doğru proje vardır. Bir sürü yanlış proje. Yanlış proje binayı yıkar. Dinde de Efendimiz Aleyhisselam düzgün bir çizgi çizmiştir. Yanlarında böyle bir sürü Şiasıdır, Selefidir, Vahabidir, Mürciyedir, Kaderiyedir, Muteziledir. Bunlar olacak. Biz dosdoğru yolda gideceksin. Mesele odur, istikamet. Resulullah'ımız haber vermiş. Benim ümmetim 73 fırka olacak. Bunlar olacak. Takılmayacaksın, dosdoğru yolda yürüyeceksin. İnna Allah yekulu ya abdi ma abetteni ve recevteni fe inni gafiru leke ala ma kâne fîke. Ya abdi lev lakiteni bi kurabil ardi hataya ma lem tüşrik bi şey'a lakituhu bi kurabi mağfiret. Ne güzel bir hadis-i şerif. Ey kulum, bana kulluk ettin, benden umut ettin, ben de affediciyim. Ey kulum, sen bana dünya dolusu kadar hatalarında, kusurlarında gelsen, fakat bana şirk koşmayıp, beni Rab olarak bilip, fakat bir sürü kusurların var ama şirk koşmadın. Helale helal, harama haram dedin. Yaptığın kusurlardan da estağfurullah ben ne yaptım dedin. Lakîtü bi kurabi mağfiret. Ben de yer dolusu kadar seni affımda karşılarım. Allah zengin ya. Yeter ki Allah'a karşı çıkma. Helale helal, harama haram de. Kâle Allahu azze ve cel men alime enni zu kudretin ala mağfire zunub gafere lehu ve la ubali ma lem yüşrik bir şey. Kulum bana şirk koşmadıkça, kulum da benim affedici olduğumu bilip benden rahmetini, umudunu kesmedikçe ben de kulumu affederim. Kullu zembin asallahu en yağfirehu illa raculun yemutu kafiren ev raculü yaktulu mümin teammiden. Bütün kulların affı umulur. Kişi kafir ölmedikçe, bir Müslümanının kanını dökmek helal saymadıkça, yani adam Müslümanın kanını dökmeyi helal sayıyor, katil oluyor veya kafir oluyor. Bunların dışında ben kulumu affederim diyor. Allah af olmadık günah bırakmasın. Ve Ebu Bekir Sıddık'tan bir hadis-i şerif. Elâ unebbiyüküm bi ekberil kebair. Size en büyük günahları bildireyim mi? Buyur ya Resulallah. El işrakü billah. Allah'a ortak koşmak. Ve ukul ve anneye babaya karşı çıkmak. Yine Resulullah Efendimiz şöyle yaslanmış. Ela kavle zur. Yalan söz. Yalan konuşmayın. Müslümana. La yeçtem fi kalbin el imanu vel kizbu. Müslümanın kalbinde hem iman hem yalan.
Sen Allah bir diyorsun, doğru. Peygamber hak diyorsun, he, doğru. Melekler var diyorsun, bu da doğru. Ahiret var diyorsun, orada da doğru. Efendim kitaplara iman, peygamberlere iman, kadere iman, doğru, hep doğru söylüyorsun. Ondan sonra bir başka. Allah Allah ya, sen hep doğru söyledin, şimdi bu ne? Doğru yalan, iman yalan, bir arada olmaz. Biri var gece gündüz bir arada olmaz. Olmaz. Müslüman dürüsttür.